Birileri tağşişli ürün mü dedi? Bir ülkede tahriş varsa tağşiş kaçınılmazdır. Birileri aklımızla dalga mı geçiyor? Öyle veya böyle yıllardır tağşişli ürün dediğimiz şey marketlerde cirit atıyor. Bundan ahalimizin haberi var mı bilmiyorum. Her yerde olduğu gibi yine bir günah keçisi buldular. Diğerlerini ya gizliyorlar ya da gözden kaçırıyorlar. Bugünün günah keçisi de Köfteci Yusuf. Köfteci Yusuf için günah keçisi deyince aklınıza onu akladım falan gelmesin. O da ayıp tağşişli ürün satan yüzlerce suçludan sadece biri belki de, bilmiyoruz. Ya da suçsuz, kim bilir? Belki de hedef bir isim, onu da bilmiyoruz. Hangi gıda maddeleri denetleniyor veya ağır cezalardan kapatmaya kadar giden bir yol var mı sizce? Varsa bile hakkıyla uygulanıyor mu? Pazar yerlerinde görüyoruz zabıtaların fakir tezgahlarını nasıl dağıttığını ve yine hayatın içinde gözlerimizden kaçmayan bir şey daha var. Koca koca şirketlerin iktidar eliyle halkı nasıl zehirleyip soyduğu. Herkes başına buyruk yaşıyor bu ülkede. Aklının estiği gibi. Kanun nizam saraydakinin iki dudağı arasında. Ülkemizde hukuk sarayın ağzından çıkan iki kelimeden bile daha küçük. Siz kimi kandırıyorsunuz? Bu işin ne tağşişi kaldı ne de tahrişi. Memleket tesadüfen yaşıyor artık bu saatten sonra. Yurt dışına ihraç edilip çeşitli nedenlerle dönen, bugün adına tağşiş dediğimiz binlerce ürünün hiçbiri yurt içinde piyasada halka satılmadı mı zannediyorsunuz? Bunların tek kelimeyle adı abdestsiz gezmeyen dini bütün imansızlar, başka da hiçbir şey değil. Her seferinde sokağa kabahat bulamazsınız. Sokakta suç işleyen, cinayet işleyenin de sorumlusu sensin, tağşişli ürün satanların da sorumlusu sensin. Çünkü piyasaları denetlemiyorsun. Üstelik düzeni kendi ellerinle bozuyorsun. İstediğine gani gani yağdırıyorsun, istemediğine de tuz yalatıyorsun. Bugün tağşişli ürün diye bas bas bağırıyorken diğer yandan at, eşek ve domuz eti için yüzde yüz gümrük indirimi getiriyorsun. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Cezalar caydırıcı değil, kapatmaya kadar giden ağır cezalar olmalı. Fakat sarayın aklı fikri neyse onun görevlendirdiği memurların da zikri o oluyor ne yazık ki. Yani adamına göre işine geldiği gibi muamele.
Görmüyor musunuz? Bu tağşişli ürün satan firmalar olayındaki köfteci Yusuf meselesinde olduğu gibi işlerine gelmeyen insan veya firma olunca ifşa ediyorlar ama kendilerinden biri ise hemen onun ismini cismini gizliyorlar ya da yayın yasağı getiriyorlar. Her zaman olduğu gibi. Ayrıca siz o koca koca beş yıldızlı otellerin çoğunda yenilen özellikle salam, sosis, sucuk gibi şarküteri ürünlerine gidip bir bakın bakalım. Yenecek hali var mı? Yine otellerden biliyorum, daha denetlemeci gelmeden haberi geliyor. Sonra bir öğle veya akşam yemeği ya da çay kahve içip gidiyorlar. Gerisi muamma. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bir ülkede tahriş varsa eğer, tağşiş de vardır, her türlü ahlaksızlıkta. Her şey iki cümleyle başladı bu ülkede. Verin yetkiyi, görün etkiyi. Yüce Türk milleti için söylüyorum. Verdiniz yetkiyi, şimdi de görüyorsunuz etkiyi. Etki neydi? Önce küçük küçük tahrişlerle başladı her şey. Küçük küçük gemicikler, ihalesiz adrese teslim projeler. Söz konusu vakıflara bağış karşılığında bire on, bire yirmi maliyetine yaptırılan projeler. Cemaat ve tarikatlara teslim edilen devlet kurumları. Cemaatçi, tarikatçı bakanlar, milletvekilleri, memurlar, askeri personel, subaylar ve her gün tarikatlara diz çöken devlet yetkilileri. Tarikat yurtlarında tecavüze uğrayan kız ve erkek çocukları ve bir kereden bir şey olmaz diyen bir aile bakanı. Saymakla bitmez, sonu gelmeyen bu tahrişlerin. Ne demiştik? Bir ülkede tahriş varsa tağşiş kaçınılmazdır. Sadece gıdada değil, hayatın her alanında tağşiş vardır, ahlaksızlık vardır. Gel kaçma, isteyip de yapamadığın şey nedir? Bana söyler misin ey sarayın muktediri?